Belçika'da ırkçı partinin önde gelen ismi Philippe de Winter, Muhammed ve Fatma belki şu an ucuz iş gücü anlamına gelebiliyor. Ama yakında onların istekleri kanun haline dönüşecek iddiası ile Müslümanların Belçika'da yerlerinin olmadığını ve gerekirse devletin göçmenleri ülkelerine dönmeleri için teşvik primi vermesini istedi. Hollanda, Danimarka ve İtalya gibi yurt dışı evliliklerin çok zorlaştırıldığı ve sert göçmen kanunlarının kabul edildiği ülkelerin örnek alınması gerektiğini savunan V B'liler, mülteci akınının derhal önüne geçilmesini talep ettiler. Irkçı Parti geri dönüş primiyle on binlerce göçmenin ülkeden ayrılacağını ümit ediyor. Ayrıca Belçika'nın yabancılar için daha az cazip hale getirilmesi gerektiği ve hükümetten önce öde sonra yaşa adlı bir projenin hayata geçirilmesini istiyor. Buna göre Belçika'ya gelen yabancı asıllılar yedi yıl süresince yasalara uygun şekilde yaşayacak ve ilk üç yıl sosyal güvenlik sistemine maddi destek verecek. Irkçı Parti V B'ye göre İslam entegrasyonunun önündeki en büyük engel ve daha fazla cami yapımının yasaklanması için gerekirse referanduma gitmek istiyor.